Fonksiyonel tıbbı iyi anlayabilmek için dört P özelliğinden bahsedilir. Bunlar İngilizce Predictive, Personalized, Participatory and Preventive sözcükleridir. Predictive denen şey şudur. Sağlık geçmişinizin, genetik yatkınlıklarınızın, beslenme düzeninizin, sosyal koşullarınızın ve çevrenizin kapsamlı bir analizi sizin ileride gelişmesi muhtemel risk faktörlerine veya hastalıklarınıza ışık tutabilir. İkincisi personalized, yani tıp kişiye özeldir. Birine yarayan ilaç başka birisine yaramayabilir ve tek bir yaklaşım herkes için geçerli olamaz. Üçüncü kural participatory, yani katılımcılık gerektirir. Tedavinizde sizin rolünüz de en az doktorunuzun rolü kadar önemlidir. Bir doktorun size sadece ne yapmanız gerektiğini söylemesinden ziyade fonksiyonel tıp sizin harekete geçme inisiyatifinize bağlıdır. Sonuncu P, preventif ya da proaktif diyebiliriz. Yani önleyici olmasıdır. Şu anda herhangi bir hastalık yaşıyor olsanız da olmasanız da daha sonra sağlığınızın iyi olmasını sağlamak için şimdiden neler yapabileceğinizi anlamak önemlidir.